Cumhuriyet, özgür yaşamın zaferidir. Bir asırlık bu zafer çok zorlu yollardan geçerek kazanılmıştır. Peki Cumhuriyet nasıl ilan edildi? Etüt öğrencilerimiz sizlere kısaca Cumhuriyet'in kuruluş sürecinden bahsedecekler. İyi seyirler.
Birinci Dünya Savaşı'nda ülkemiz İngilizler, Yunanlar, Fransız...
Sivas'tan başlayabilir miyiz? Tekrar sakin.
Birinci Dünya Savaşı'nda ülkemiz İngilizler, Yunanlılar, Fransızlar ve, ve İtalyanlar tarafından paylaşıldı.
Ulusuna inanan, güvenen Mustafa Kemal Paşa, kurtuluş mücadelesini başlatarak on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı. Samsun'a gidişinin ardından Amasya Genelgesi'ni yayınlayarak herkesi milli mücadeleye davet etti.
Kaybedecek zaman yoktu. Amasya Genelgesi'nde şöyle bir satır vardı. Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır.
Ardından Erzurum'da kongre düzenledi. Erzurum Kongresi'nde ulusal iradeyi egemen kılmak esastır dedi. Erzurum'un ardından Sivas'ta da kongre düzenledi. Sivas'ta ise mandayı kabul etmeyeceğiz. Ya istiklal ya ölüm diyerek kesin bir dille tam bağımsızlığı işaret etti.
Yapılan kongreler sonuç vermiş ve yurdun dört bir tarafından gelen ulus temsilcileri yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nde toplandı. Meclis Mustafa Kemal Paşa'yı başkan seçti.
Atatürk yurdumuzu düşmanlardan kurtarıp sınırlarımızın belirlenmesinin ardından çoktan beri tasarladığı Cumhuriyet'in ilanı üzerinde hazırlık yapmaya başladı.
yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç akşamı yakın arkadaşlarını Çankaya'da yemeğe çağırdı. Onlara "Efendiler, yarın Cumhuriyet ilan edeceğiz" dedi.
<clears throat> yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü Atatürk milletvekilleriyle görüştükten sonra bir taslak hazırladı. Taslak kabul edildi. Böylece ülkemizde Cumhuriyet yönetimi kuruldu.
Atatürk kurulan Türkiye Cumhuriyetinin ilk cumhurbaşkanı oldu. Cumhuriyet yurttaşların seçme seçilme hakkının olduğu bir yönetimdir.
Cumhuriyet yönetiminde söz ulusundur. Cumhuriyeti korumak, yaşatmak her yurttaşın görevidir.
Tarih yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz üç, Cumhuriyet'in ilanının üzerinden tam on yıl geçmişti ve Atatürk yurttaşlarına onuncu yıl nutkunda şöyle sesleniyordu.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer günü bizim. Yürüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere dönmüyor bizim. Düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, bu yolda dik yamaçlar. Zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Yürüyoruz arkadaş.